Arabalar arkadaşlar şu an bakın bir küçük araba buldum ve benden çok küçük. Şimdi kırtasiye bölümüne gireceğiz. Hadi bakalım. Çok güzel kırtasiye kalemleri var bakın. Bunlar güzelmiş. De bana lazım olan şeyler. Sessiz olmaya çalışıyorum. Böyle bakın ürünler var. Burada neler var? Bakın kalemlik çöp kutuları. İnşallah çekebiliyorumdur. Burası çok bu arada. Şok ve A101'e gireceğiz. O yüzden. Evet arkadaşlar. Bakın şurada neler var. İngilizce şeyleri. Ha, bir tane bunu alalım mı? Ne dersiniz? Bunlar çok güzel oluyor. Ne renkleri var? Bu rengi var. Sarısı var. Sarı bende var. Pembe de var. Şu renkten alalım bence. Evet, bir tane aldım. Şöyle. Babamlar da şöyle bir şey aldılar da. Onlar beni ilgilendirmiyor şu anlık. Şunlar da güzelmiş aslında ama kalem kutu almayacağım. Kalem kutum var. Bir tane bundan aldım işte. Ay şu defter çok tatlı. Bakar mısınız şunlara? Etiketler, ne bileyim defterler. Böyle şey defterleri var. Yani böyle bakın şöyle defterler var. Hemen sepetimi <laughs> alayım. Küçücük sepetimi. Evet. Bakın burada uçlar var. 07 falan. Böyle silgisiyle beraber kalem tıraş var. Böyle kalem tıraşlar. Böyle silgiler var. Burada böyle kalemler varmış. Ama kötü beğenmedim. Bakın. Ses. Burada kalemler var. Bakın. Bakın burada da var. Şarpil. Bunlardan almak istiyorum. Ama 19 lira çok pahalı. Alalım mı bunu? Ne dersiniz? Şarpil çok istiyorum ya. Şarpilim hiç yok. <laughs> Bakın böyle sulu boyalar var. Kuru boyalar. Böyle boyalar var. Bu da iyiymiş. Böyle şeyler var. Bu da çok güzel. 5 lira. Bakın. Ay bunlar çok tatlı. Bunlar çok güzelmiş. Şarpil. 10 lira. Bir dakika bir sorayım hemen. Evet arkadaşlar bir tane şöyle sticker aldım. Aa, burada kalem kutular var. Kalem kutuların fiyatını öğrenelim. Burada kalemler 9 liraya böyle uç var falan. Hemen öbür tarafa bakalım. Burada böyle kalemler var. Böyle şeyler var. Bu tokalar var arkadaşlar. Burada çok güzel kalem kutular. Arkasındaymış tamam. Evet. Ha şu kalemlere bakacaktım bir dakika. Bekleyin. Arkadaşlar bende var bunlardan ama A101'den almıştım. Şimdi A101'e de gideceğiz. Böyle kalemler. Kaç olduklarını bilmiyorum Şunlar çok güzel. Bunlardan alalım bir tane de. Bunu alalım. Bunu çok istiyorum çünkü. Evet. Bunu aldım. Bir tane böyle şeylik aldım. Bir de altta nerede o? Bir tane de şöyle bir şey aldım. Tamam, evet. Şu anlık bunları aldım. Şimdi gidelim. Öbürküler de abur cubur almış babam. Onlar sevdiği şeyler. Şimdi arkadaşlar çok uzun olmasın. Ben bunları alayım. Şimdi de A101'e gidelim. Başka ürünler var mı diye bakarım ama. O yüzden görüşürüz şu anlık. Burası bu arada şok. Bir tane de su alalım. Bakın burada oyuncaklar. Çok güzel.